Merhaba arkadaşlar. Bugün karışık turşu yapıyorum. Karışık turşu için hazırladığım malzemeleri 20 dakika sirkeli suda beklettim. 3 su yıkadım ve sularını da süzdürdüm. Şimdi artık turşu yapımına geçiyorum. Önce turşuluk malzemelerimi doğrayarak işe başlıyorum. Şöyle leğenimi aldım ve domateslerimden doğramaya başlıyorum. Bu doğrama şeklini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha büyük ya da daha küçük doğrayabilirsiniz. Domatesleri bitirdim. Şimdi de bu kelekleri doğruyorum. Kavunun küçüğü. Uç kısımlarını alıyorum. Acurları doğruyorum. Uç kısımlarını alıyorum. Belli bir büyüklükte doğruyorum. Küçük olanların sadece uç kısımlarını alıyorum. Kornişonların da sadece uç kısımlarını alıyorum. Bir adet kapya biberim var. İçinde böyle renkli kırmızı gözüksün diye onu da ince ince doğruyorum. Şöyle küçük biberlerim var. Bir adet ayvam var. Ayvayı da içine aroma katması için ekliyorum. Böyle karışık turşularda ayva, elma gibi meyveler turşunun tadını çok güzel yapıyor. Mutlaka bir veya iki tane elma ya da ayva katarak turşunuzun aromasını daha da güzel yapabilirsiniz. Şöyle küçük kırmızı elmalarım var. Bunlar şart değil. Normal büyük elmalardan da yapabilirsiniz. İçine birkaç tane de bu elmalardan doğruyorum. Bir adet havucum var. Onu da küçük küçük doğruyorum. Bunları da böyle çiçek çiçek, öbek öbek ayırdım. Bunlar da temizce yıkandı. Karnabaharları da böylece içine atıyorum.
Burada da şöyle birkaç tane pırasanın beyaz kısmını ayırdım. Onları içine doğruyorum. Bu da sarımsak gibi çok güzel bir tat veriyor. Mutlaka eklemenizi tavsiye ederim. Kereviz saplarını da kavanozun ağzına gergi yapmak için yıkayıp hazırladım. Şimdi bütün malzemeyi böyle harmanlayıp karıştırıyorum. Hepsini böyle karıştırdıktan sonra kavanozumu alıyorum. Kavanozumun içine önce bir avuç nohut atıyorum. Özellikle domatesin ve lahananın girdiği turşulara mutlaka nohut ekliyoruz. Biber turşusu ya da salatalık turşusunda bunu çok aramıyoruz ama bunlar da mayalanmayı, o fermantasyonu başlatması, hızlandırması için bir avuç nohut ekliyoruz. Bir avuç dediğim yarım çay bardağı veya daha az yeterlidir. Hani belli bir sayısı yok bunun. Nohudun da üzerine şöyle bir avuç kadar acı biberim var. Acı biber eklemek zorunda değilsiniz. Damak zevkinize uyuyorsa ekleyebilirsiniz. Sadece sap kısımlarını aldım. Onu da ekliyorum. 5 baş sarımsak hazırladım. Böyle minik minik doğradım. Yarısını şimdi içine koyuyorum. Kavanozun içine 3 adet de defne yaprağı bırakıyorum. Ve artık malzemeyi kavanoza yerleştiriyorum. Kavanozu yarısına kadar doldurdum. Şimdi kalan sarımsakları da üzerine ekliyorum. Tekrar diğer malzemelerle dolduruyorum. Kavanozumu sebzelerle doldurdum. Artan sebzeleri de başka bir kavanoza yerleştireceğim. Kavanozum 8 litrelik. O yüzden içine 8 yemek kaşığı tuz ekliyorum. Şöyle kaşık ölçüm. Şöyle böyle doldurdum. Kabıma 8 yemek kaşığı kaya tuzunu alıyorum. Burada da 8 tatlı kaşığı şeker var. Şekeri de tuzun üzerine ekliyorum. Burada da 8 çay kaşığı limon tuzu var. Onu da 8 yemek kaşığı da limon tuzu ekledikten sonra üzerine bir su bardağı kendi yaptığım elma sirkesi. Bu da üzüm sirkesi. Yine kendi yaptığım sirkeler. Üzerine de bir miktar içme suyu ekliyorum. Tuz iyice eriyene kadar karıştırıyorum.
İyice karıştırdım ve sebzelerimin üzerine ekliyorum. Turşuma hep içme suyu ekledim. Turşularınıza mümkünse içme suyuyla kurmak gerekiyor. Musluklardan akan o klorlu su maalesef turşulara iyi gelmiyor. İmkanlar dahilinde kaynatılmış, soğutulmuş su, arıtılmış su, hazır içme suyu, mutlaka bu sularla turşularımızı kurmamız gerekiyor. Şimdi üzerine alabildiği kadar su ekliyorum. Turşu kavanozumun üzerine şöyle iki ince dilimde limon koyuyorum. Şöyle birkaç dalda kereviz yaprağı yerleştiriyorum. Ve bu kereviz saplarıyla üzerine gergi yapıyorum. Sebzeler içinde suyun yüzeyine çıkmasın diye bunlarla bu şekilde gergi yapıyorum. Bu şekilde kavanozun ağzını da iyice gerdikten sonra üzerine şöyle temiz bir buzdolabı poşeti koyuyorum ve kapağını sıkıca kapatıyorum. Şimdi turşumu serin ve karanlık bir yere alıyorum ve en az 15 gün dokunmuyorum. İnşallah olduğu zaman onu da paylaşacağım. Artan malzemeleri de bu küçük kavanozlara koydum. 1,5 litrelik bu kavanozlar. Yine aynı yöntemle. Sadece bunu biraz kornişon ağırlıklı, bunu da domates ağırlıklı doldurdum. Şimdi kapaklarını kapatıp bunları da diğer turşumun yanına alıyorum. Merhaba arkadaşlar. Turşularım olgunlaştı. Turşu kavanozumu biraz önce açtım. Tadına da baktım. Gerçekten çok harika, çok lezzetli bir turşu olmuş. Şimdi birazını da tabağa alıyorum. Hepsinden biraz çıkarıp tabağa koydum. Tadına da baktım. O sebze ve meyvelerin tadı birbirine geçmiş. Suyu da içilebilen harika bir tat ortaya çıkmış. Mutlaka bu şekilde yapın ve deneyin derim. Yapmak ve denemek isteyen herkese şimdiden kolay gelsin. Afiyet, şifa olsun.